Arkadaşlar, bugünkü konumuz haritada kaybolmak, Vladimir Tumanov'un hikayesi. İlk konumuz yağmurda kaybolmak. Birinci başlığımız yağmurda kaybolmak. Yağmurda kayboldukları an mağazaya giderler ve mağazada değişik üç gözlü heykeller vardı. Yılan kostümü. İki kardeş bunları çok merak eder. Ve sonra gittikleri zaman zaten küçük küçük heykelcikler bulurlar. Bu heykelcikleri tabii ki araştırmak isterler. Ve sonuca varacaklar mı şimdi göreceğiz. Ve heykeller geçtikleri zaman zaten bir tane sarı şeker bulurlar ve zaten fiyatı 3 dolar mı? 3 dolarmış. Demişler zaten bizim paramız var, yiyebiliriz. Yedikleri zaten işte o an başlarına ne geldiyse artık bilmiyoruz. Ve değişiklikler. İşte konuyu kapatalım. Hikayeyi anlatmaya başlayalım. O zaman dükkanın sahibi gelir ve der ki siz neden o şekerleri yediniz? Tabii çocuklar korkudan bir şey yapamadığı için direkt kaçarlar. Ve ertesi gün başlarına çok feci bir şey gelir. Ne diye sorarsanız çünkü o şekerler büyülüymüş. Büyülü olduğu için başlarına türlü türlü belalar gelir. Daha da devamı gelmesi istiyorsanız beğenme tuşuna basabilirsiniz.